Kıyametin kopmasına yakın Hazreti İsa şu anda Allah'ın yanındadır. Bizim ehli sünnet olarak, Müslümanlar olarak akidemiz, inancımız Hazreti İsa ölmemiş. Ayet söylüyor. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Onu öldürmediler. Onu asmadılar. Fakat başka biri kendisine benzetilmek suretiyle o kişi öldürüldü, zannettiler ki İsa öldü veya asıldı. Çarmıha germediler onu yani. Allah söylüyor, Kur'an'da söylüyor. Biz Allah'ın söylediğine mi inanacağız? Birilerinin söylediğine mi inanacağız? Hazreti İsa çarmıha gerilmişmiş. Allah diyor ki hayır, böyle bir şey yok. Dolayısıyla o bizim akidemizdir o zaman. Kim ne derse desin. Şu anda Allah'ın gökyüzünde Allah tarafından nimetlerle donatılmış bir hayat yaşıyor. Misyonunu bekliyor. Misyonu kıyametin kopmasına yakın aşağı inecek. Hazreti Muhammed'in şeriatıyla hükmedecek. Peygamber söylüyor. Kendi şeriatı olan Hristiyanlıkla değil. Son peygamber Hazreti Muhammed'in şeriatıyla hükmedecek, adaleti dağıtacak. Son görevi de Deccal'i öldürecek. Deccal'i öldürdükten sonra biraz önce dediğim gibi Medine'de kendisine ayrılan yerde vefat edecek. Müslümanlar onun namazını kılacak ve bu kez gerçekten vefat edecek. Hazreti İsa ile ilgili düşüncemiz ve akaidimiz budur.